Hayatımda bana en çok güç veren şey nedir biliyor musunuz? Minnettarlık. Yaşadığım her duygunun ister olumlu ister olumsuz olsun ardından bu deneyimi yaşama fırsatı bulduğum için minnettarlık duyuyorum. Peki en zor anlarımda bile minnettar olmayı nasıl başarabiliyorum? Bu mümkün mü? David Steindl-Rast'ın bir TEDx konuşmasında söylediği ve benim de hayatımda uyguladığım bir yöntem var. Olay anında duruyorum, farkına varıyorum ve devam ediyorum. Aslında bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir yöntem. Bir şeyi çok istediğimde ve gerçekleşmediğinde bunun bana mücadele etmeyi öğren demek olduğunu biliyorum ve fark ediyorum. Bu düşünce tarzı hayatımda bana birçok yarar sağlıyor ve genel olarak daha mutlu olmamı mümkün kılıyor. Steindl-Rast'ın dediği gibi eğer minnettarsan yetersizlik hissine sahip değilsindir. Gerçekten de öyle. Minnettar olduğunda elindekilerin kıymetini daha iyi anlıyorsun. Unutmayın, minnettar olduğunuzda elinizdeki anın değerini daha derinden anlıyorsunuz. Bu bilinç stabil mutluluğumun ana sebeplerinden biri.
Rast'ın bu konuda özellikle vurguladığı bir şey var. Minnettarlık savaşlar, şiddet gibi olaylar için geçerli değil. Maalesef bunlar başımıza gelen en üzücü şeyler. Ama genel olarak minnettarlık sayesinde hayatı daha derinden ve bilinçli yaşamak mümkün.
Doğada vakit geçirmek beni her zaman bambaşka bir ruh haline sokuyor. Doğadayken sakin, huzurlu ve ilham dolu hissediyorum. Ruhsal durumumu güçlü kılan şeylerden birinin doğa ile kurduğum derin bağ olduğunu düşünüyorum. Kendimi daha mutlu, enerjik ve yaşam dolu hissettiğim zamanlar genellikle bir doğa yürüyüşünden veya parktan yeni çıkmış olduğumu fark ettim. Bu arada araştırmalar da bunu destekliyor. Örneğin doğayla daha fazla bağ kuran insanların hayatta daha mutlu olduklarını ve hayatlarının değerli olduğunu hissetme olasılıklarının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Biyofilya hipotezine göre atalarımızın ormanlarda evrimleşmiş olmaları doğaya karşı olan eğilimimizi artma nedenlerinden biriymiş. Bahsettiğim biyofilya hipotezi insanın doğaya karşı doğuştan gelen bir eğilimi olduğunu savunan bir teori. Yani doğa bizim için içgüdüsel bir huzur kaynağı olduğu için özümüze döndüğümüzde huzurlu ve mutlu hissetmemiz çok doğal. Hatta ilginç bularak okuduğum bir araştırmaya göre doğa videoları izleyen insanların biyolojik çeşitliliğin az olduğu videoları izleyen insanlara göre daha mutlu oldukları gözlemlenmiş.
Doğa olumlu duygularımızı her zaman tetikliyor. İşte bu yüzden mutlu olmak ve iç huzurumu bulmak için doğada vakit geçirmeyi asla ihmal etmiyorum. Bu benim en büyük mutluluk sırlarımdan biri. Peki sizin doğayla olan bağınız ne kadar güçlü?
Ve hedef koymak. Bir süre önce hayatımda her şeyin tekrara düştüğünü ve zamanın sadece akıp gitmeye başladığını fark ettim. O dönem gerçekten ne istediğimi düşünmek için kendime zaman ayırmam gerektiğine karar verdim. Kafamdaki karmaşıklığı bir kenara bırakarak kişisel ve profesyonel hedeflerimi bir not kağıdına yazdım ve denemeye başladım. Deneme yanılma yöntemleri hayatımda net hedefler belirlememe yol açtı. Hedeflerimi belirlemeye başlarken bir bakıma kendimi de keşfettim. Kendime itiraf edemediğim ama ben bunu yapmayı çok seviyorum ya dediğim şeyleri gerçekten sevmediğimi fark ettim. Ne istiyordum, ne beni mutlu ederdi, geriye dönüp baktığımda neyi başarmış olmak isterdim? İşte bu sorular her sabah uyandığımda beni yataktan fırlatacak amaçlar sağlamıştı. Bu yüzden hedeflerimin olması bana anlam katan ve hayatıma yön veren mutluluk kaynaklarımdan biri.
Hayatta kendime verebileceğim en değerli şeyin kendimi başkalarıyla kıyaslamamak olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bunu yapmamaya çalışsak da sosyal medya bundan besleniyor ve kendimizi koruyamazsak eğer bu girdabın içinde sadece parmağımızı kaydırarak kaybolabiliriz. Beynimiz yapısı gereği gördüğü her şeyi doğru kabul ediyor ve bu da yetersizlik hissinin içimize yayılmasına neden oluyor. Tabi bu durumun farkında olduğum için sosyal medyayı sadece içerik araştırmalarımda kullanıp boş vakitlerimi daha verimli alışkanlıklarla doldurmaya çalışıyorum. Maddesel olarak bizden bir şey götürmediğini düşünsek de en önemli şeylerimizi, vaktimizi ve dikkatimizi tabiri yerindeyse bir süpürge gibi çekiyor. İnsanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesinin çok değerli bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Ben buyum, geliştirebileceğim yönlerimi geliştirebilirim, değiştiremeyeceğim yönlerim için ise mutsuz olmam gerekmiyor. Sonuçta hayata bir kez geliyorum ve bu hayatı en iyi şekilde yaşamak istiyorum. Bu bilinç mutluluğumun en değerli kaynaklarından biri. Zihin ve beden sağlığımı en iyi koruyan şeylerden biri spor yapmak. Yıllardır spor yapıyorum ve sporun en güzel yanı düzenli yapmaya başladığında beslenmene de daha çok dikkat etmeye başlıyorsun. İlk başlarda istikrar sağlamakta zorlandım ama irademi güçlendirdikçe spor hayatımın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Şimdi aynaya baktığımda sadece fiziksel değil mental olarak da mutlu bir insan görüyorum. Spor yaptığımda ise başarmış olmanın verdiği mutluluğu yaşıyorum.
Hayatımdaki tüm alışkanlıkları bilimsel araştırmalardan ilham alarak şekillendirdim. Bu yüzden sporun etkilerini destekleyen bazı araştırma sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Spor hem zihin hem de beden gelişimimizde olumlu katkılarda bulunduğu için ister istemez özgüvenimizi ve öz saygımızı da arttırıyor.
Buradaki en önemli noktanın öz saygıyı arttırması olduğunu düşünüyorum. Yine bir araştırmaya göre öz saygının mutlulukla yakından ilişkisi olduğu ortaya kondu. Öz saygı ne kadar yüksekse mutluluk da o kadar artıyor.
Spor yapmak sağlığımızı iyileştirmekle kalmıyor, yaşlanmayla birlikte azalan öz saygıyı ve artan depresyonu da dengelemeye yardımcı oluyormuş. Bu konuya değinmişken spor rutinimden de kısaca bahsedeyim. Haftada 3 gün ağırlık kullanarak spor yapıyorum. Her antrenmanda çalıştığım bölgeyi bir sonraki haftaya kadar dinlendiriyor ve bir hareketi 4 set yapıyorum. 4. set biraz daha kendimi zorladığım set oluyor. Buradaki kilit nokta çalıştığım bölgenin iyileşmesine izin vermek. Bu yüzden aynı bölgeyi bir hafta boyunca çalışmamak daha sağlıklıymış.
Anlattıklarım hayatı stabil ve keyifli kılmak için basit ama etkili yöntemler. Hayatınızdan mutluluk hiç eksik olmasın ve anlattıklarımla umarım size küçücük de olsa ilham alabilmişimdir. Yorumlarınız, destekleriniz ve mesajlarınız benim için harika birer motivasyon kaynağı. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
You had a stop sign tattooed under your arm. That didn't stop me from getting you to the bar.
Gitti köpek, oynadı ve gitti.